Bu ne ismi ne İbrahim? İbrahim dişinin ismi nedir? Şerri abi. Ee, yanına bir git. O ne yiyecekler Hasan abi yakından. bunlar yakında. Bunlar iyi tek olacak. <laughs> Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yine İbrahim'in yanına geldik. İbrahim Aydın Kardeşimiz yavruları tamam. var, diğer küpekler var, onu göstereceğiz. E, ben Hasan Aşık bu arada, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kamera arkası Serkan abi var, onu da işte birazdan e, Serkan abi de konuşacak, girecek. Bu dişi mi, erkek mi bu işi de yavrular? Abi erkek de var, dişi de var Hasan de abi. Peki sahipti mi yoksa sahiplendirme? Valla daha. daha sahiplendirme çoğunlukla ço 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 olmamış abi. Ya, Ka kaç tane yavru? Şu anda 10 tane yavru var. Bir tane gitmiş abi 9 tane kalmış. 9 tane. 5 erkek, 5 beş... Arkadaşlar ee... maşallah alalım. Yani Hazar etmeyelim. E İbrahim yani. Beyler çok süper. Bu şehri de zaten daha önceki <laughs> videolarımda görmüştünüz. O da çok hmm. süper. Ee, yavru böyle gelsin bir yavru bir yiyecek. Gidelim gel. Gel. Bir an hep bir tane çıkar belki. sabah e, Sağ bilim o da ben fazla yanaşamıyorum. Abi ya lor süper. Ee, bu ha babaları hangisi bunların? Abi beyaz babaları da beyazlar abi korkusuzlar bunlar. Eee burada şu anda babaları, e babaları da şu anda burada abi. Burada onu da evet. birazdan evet. Çekeceğiz, da arkadaşlar. çekeceğiz arkadaşlar. Biraz abi. Bak güzel küpeyle evet. güzel yavrular. Sana <laughs> doğru geliyor. <laughs> Hem böyle kamera yaklaştırmaz çok süper maşallah İbrahim hayırlı olsun çok süper Teşekkür ederim Yenikleri çok güzel maşallah bunlar, bunlar her Nazar biri, değmesin Bunlar her biri korkusuz abi Gerçek kurşun köpekler bunlar Hasan abi ee, Zaten bunlar nam salmış köpekler ben aynı ya, videoda da daha dedim yeni, yeni 35 günlük yavrular abi 35 günlük ee, bunlar? Tabi Daha da iyi olacaklar abi hepsi beyaz olacak Bunlar soy biliyorsun Hasan abi bizim soy, soy öyle he, sonradan bo boz ya sonradan beyazıyor büyüdükçe beyazlaşacak herhalde. Neyse çiğlerin yanında yine ıkları falan konuşacağız diğer küpelerin yanına geldik mi? Evet Hasan abi. Ee, havada baya soğuk baya rüzgar ee, geliyor ama mikrofon var. İnşallah ee, sesimiz var de güzel ama. çıkar. Güneş var ama. Ee, diğer küpekler de arkada. Durmuyor mu? <laughs> Hasan. Gel şeref gel. Ya böyle, böyle, böyle. Durmuyor mu? Bana arkadaşlar görüyorsunuz maşallah köpeği maşallahı var. Bu İbrahim Aydın kendi yetiştirdiği köpekler. Bu... bu? Dur. Abi, bu Bir şey... var, tamam. Dur. Ee, Serkan abi şu anda zapt edemiyor uzayı. Ee, İbrahim ister sert aşağı bindir e, köpekleri. Tamam. <laughs> Arkadaşlar köpekleri getiriyorlar ama bir türlü zapt edemiyorlar. kazata şeklini yapıyor. O da biraz sonra o da konuşacak. İbrahim şimdi sen çiftleştirdin. Evet, bunu abi. şimdi yavruları az önce yavruları gösterdik arkadaşlar. Yavrular e, yavlar hangi yani babaları hangisi? Hasan abi bu arada hoş gelmişsin. Sağ ol teşekkür ederim. Bu arada kanallar. Zaten teşekkür kanalım var. Süper çekimler yapıyorsun abi. Allah razı olsun. Emeğine sağlık Hasan abi. Teşekkür ederim. Ben de Hasan size teşekkür abi. ederim. Böyle küpeyle yetiştirdiğin için. Allah razı olsun. Gerçekten e, çok emek var Abi, abi çok emek veriyoruz. Gerçekten bakımları çok zor. Evet. Eee tam daha doğrusu. Evet. Yani çok aşırı biz yere e, çapta değil de kendimizce şey yapabiliyoruz. çok süper. E, e, yavru aldık bu köpeklerden abi. E. Şurada yavruları var zaten. arkadaşlar bakmıştı bakmıştık yavrulara. zaten yeni yeni aynen. dağıtmaya başladı. Çünkü çok aynen. küçükken biliyorsun sonra gidip e, ölmüyor İnsan, ölüyor. insanlar masraf yapıyor. Aynen, evet. Yani daha elimizde yavru var şu anda. Zaten verdiklerimiz de var. Çekmiştin evet. zaten Hasan evet. Daha vereceklerimiz de var. Evet. Yani var elimizde yavrular. Öyle abi özellikleri kurçul olmamaları. Yani evet. e, biz köpeklerimiz hiçbir şekilde dövüş olarak yani hani işte tabii Aa, dövüşüyorlar. Zaten tabii dövüşmeyen, köpek de, dövüşmeyen köpek de kurt boğamaz zaten. Boğamaz gerçek. Zaten, evet. Yani ama biz hani dövüş köpek olarak, yani, dövüş köpeği olarak evet. yani, abi. De. He. Ee, şimdi Tekal biz inşallah iyi görünüyor bunlar. Şimdi yavrular evet. bunun da değil mi? Yavrular beyaz dişli ee, beyaz abi. Beyaz dişli şehrinden. Yerini. Evet abi. Babaları hangisi? Şey? Babası Tony, Carlos Bozo abi. Şu an bunlar he, hepsine çektim bu sefer. Ee, arkadaşlar siz de yorum yapın bunlar e, biz at ve Mono kutlarız. Öyle bir Ne diyor anneleri? Anneleri Kangal. Evet. evet. Yani babalarını Sivas'da olur bunları evet. zaten. Beğaz, be, beyaz Akbaş'tı. Beyaz Akbaş'tı akbaş, <laughs> evet abi. Evet, ama bunların tam kurtçu yani kurt videosu kurt boğma e, videoları var da Bazen biz e, kanala attığımız zaman e, ceza yiyoruz. Yani olur o yüzden. Evet. Tam kurt buldukları zaman o videoyu atamıyoruz. İnşallah kovaladıkları zaman bir gün geleceğiz inşallah hayvanların yanında Kovalama şekillerini göstereceğiz. Ee, Hasan abi yavrular hafif sarıya çalıyor. Para evet. para kafalı olanlar zaten budurun sonunda evet. Onlar renk değişimi olmaz. Ama diğer hafif sarı olanlar sonradan beyazlıyor. Bizim soy öyle abi. Bunlar Boz olduğu için büyüdükçe, büyüdükçe Hayır. soyları değişiyor abi, renkleri beyazlıyor. Şimdi insanlar diyecek ki, ona çekmiş, işte yavrular niye beyaz gelmiyor? Beyaz gelmiyor. Beyaz, sonra sonradan büyüdük, büyüdükçe yani. beyazlaşıyorlar abi. Evet. Bu soy evet. öyle, büyüdükçe beyazlaşıyorlar mesela. Bak, dişi de, dişi de şöyle gösterilen böyle. Sen ismi neydi Kadir. Kadir. Kadir, bu da Hüseyin. Zaten İbrahim tanıyorsunuz arkadaşlar İbrahim de artık seneden <laughs> geçti. Evet. Ee, o yavrular bu tarafa getirerek... İskim gel, çek tamam yani çok süper bir köpek hem. Bunlar bile Hasan akıllı abi, Hasan yani. abi 10 tane, 10 tane yavrusu var daha artık anneyi yemiş bitirmişler değil de o biraz e, çok Zayflanmış. öyle yiyen bir hayvan değil. Evet. O yüzden evet. yavruları emziriyor ya, şu anda çok zayıf düşmüş gerçekten. Hasan Peki, abi güzel. gölge gölge diyorsun. Ee, İbrahim Suriye nasıl bunlar yani abi, sü koyunu peşine sürekli dolaşıyorlar sü mı? Suriye süperler zaten dişimiz şeydeydi abi koyundaydı. Evet. E, yavru çıkarttığı için koyundan gelmiş şu anda. bu Mesela evet. normalde e, Mera'da koyundaydı abi. Bir de şişin küpeyi de bu huşurla diye verdikleri küpeydi o. Onu ben, şimdi dinlesin. benim dişim benim dişim Berat'ın e, Thomas'la beraber evet. sürü değil abi. Hasan evet. abi yavru çıkarttı için getirmek zorunda kaldık. Evet. E, kendi köpeklerimi bu sefer bir sene merak göndermedim. Çünkü Thomas'la orada boğuşuyorlar. Velat abinin ki biliyorsun. Thomas şu anda beratalı, değil mi? O şu anda koyun sürüsünde abi. İnşallah evet. arkadaşlar yakında onu da çekeceğiz bunlarla birlikte. Bir ters gün olmasaydı onu da çekeceğiz. Bugün yerleri biraz ters araba gitmiyor. Fazla da evet. uzak Belki onda oluruz. biz de gidemiyoruz. Yani düşü bütün yaz süredeydi abi. Hasan abi Olabilir. yavru yavrula çıkarttı zaman o yüzden evet. getirmek zorunda kaldı. Bir de dal soğuk ya yavrular küçük o yüzden. Ee, biraz kamera yaklaşalım bir ben. Bir de başka bir şey sorayım sana. Bu kaç ayda bir çift yaşıyorlar? Yani Hasan Hadi. abi, Hasan abi benim ben dişimin şöyle annesi de öyleydi, benim dişimin şöyle evet. büyüklükleri var, sene içerisinde iki defa Bizim getirebiliyor, İki defa, iki defa getirebiliyor yani, <laughs> yani altı ayda bir getiriyor, yani o sene tamamlanmadan sene içerisinde iki defa getiriyor. Evet. çünkü biz geçen sene ilk barda çektiğimizde kızandaydı Onu... zaten arkadaşlar, belki video izlemişsiniz, evet. o zaman kızandaydı, Mayıs, yani. Mayıs, Mayıs yavrular yavrular yavruları da var, evet. bak bu sene evet. içerisinde daha 2000 bin, 23'e geçmeden bir defa daha yavru var şu da. anda. Peki o yavrular hiç evet. falan oldu mu? O yavrular var abi. Vedat'ta şu anda iki tane yavru var. Yani yavrularımız zayet vermeyeli. Bir tane Diyarbakır'a verdik. Evet. Bir tane Vedat abi şu anda. Bir tane beyaz. Evet. Bir tane şurada bak Hasan abi onu da çekelim. O şu andaki Mayıs yavrusu. Yavrusu. Oh. yavrusu. olur değil Mighty mi? Mayıs yavrusu o ay düşüyor. Biz gelirken şey kazandaydı onu Hı -hı. da çekeriz. Kazan yani. ee, olmasa Hasan getirsin. Hı -hı. De. Değerli Hı -hı. arkadaşlar şimdi bunlar bu küpeğin yetişmesi için Hı -hı. böyle bu hale gelmeleri için çok büyük emek istiyor. Bu emeği de İbrahim arkadaşımız zaten video. Hı -hı. Zaten vermese küpekler bu hale gelmezlerdi. Yani küpeklerin maşallah var. Hem ayakları, elli ayağı, kafaları, kafa yapısı. Ondan sonra daha özellikleri geçi izleyen arkadaşlar videoda yorum yapacaklar. Abi ben Çok batıdaki güzeldi. ben batıdaki evet. insanları takdir ediyorum. Evet. İnsanlar parayı kıyıp güzel şeyler alıyor. Aynen. Ee, biz ters gördük. Bizim o, buradaki halkı biliyorsun. Ha? Yani, yani, biraz, biraz şey, ha, emek gözükmüyor kimseye. Gözükmüyor, ya işte bana, bana bir de götüreyim. Abi bedava verince de götürüyor ki gün ee, sonra öldürüyor. Bizim abi. her şeyi getir o eni de getir. Sen gibi. sen onu alma şansın. Ka e, Kadir sıkı tutman lazım bak o şey yapma. Tut gidebilir. Ya şunu ayağı ben Özellikle bu köpeği bu bu çok seviyorum. Bütün köpeklerin çok güzel çok et, süper ama abi, bu en manyak. hoşuma giden, evet. en sevdiğim köpek bu ayağı, ne? yapısı, kafa yapısı, abi, ağız yapısı. Ee, Serkan Bey gösteriyorsunuz inşallah. Evet. Şimdi. Bak. Hasan abi sen biliyorsun bunların babası meşhur Hırçoydu. Hırçoy evet. Yani şimdi evet. Hırçoy beyazdı bu karabaş geldi ama en orijinali bu şimdi. Benim köpeklerimin e, hiçbir tanesinin bir kusuru yok ama babaya çeken en orijinal köpeğim bu. Hı hı. Yani beyaz beyaz gelmemiş şimdi insanlar der ki beyaz gelmemiş ama en orijinali bu. Çünkü babası da böyleydi. Aynen. Babası da çok iyi yapılıydı yani çok süper. İyi Bir yapılı. Köpekti. Bir de arkadaşlar bu yapıdan öte bu köpekler tam hakkı kurtçuldur yani. Aşırı kurtçuldu. Hem yani kurdu gördüğü zaman veya kokusu aldığı zaman durmuyorlar. Ben buna şahit oldum. Ee, İnşallah arkadaşlar bizi takip edersiniz, abone olursunuz. Bizim emeğimiz de boşa gitmez. Bir de yavru isteyen arkadaşlar, bir senin Facebook veya Instagram sayfan var. Instagram sayfası var, onu da sen söylersin. Ee, paylaşırsın. Ee, Serkan Bey, ses biraz yaklaştı, İbrahim söylersin Facebook e, sayfasını. Instagram sayfam var, İbrahim Aydın 9614. Ee, Facebook? Yok, İbrahim. Facebook kullanmıyorum. Kullanmıyorsun, sadece Instagram. Instagram. İbrahim Aydın, evet. İbrahim evet. Aydın yazdığı zaman, bir de zaten bir küpeyde. Aynen. Aynen. bu diğer de... ee, şimdi arkadaşlar burada abla sondura, sondura atılacağız. Ee, ben dişimi çekmişim biraz fazla konuşamıyorum. <laughs> biraz evet. işkinlik var he. Ee, evet. Ee, şimdi Serkan Bey sen de küpeğini getir. Onu da bir gösterelim Dur abi, önce. Ee, Serkan Bey sen de eklemek istediğin bir şey varsa sen de söyle, İbrahim de söylesin. Zaten İbrahim biliyor abi şimdi köpekler yani, bu kurçul. Bu, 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 bu. Burada gidiyor. Gözünün gördüğü hiçbir şeyden korkmuyorlar. Gayet kaliteli, iri, elli ayaklı, kaliteli bir köpek bunlar. Davarda zaten, hayvancılık için kullanılıyor bunlar. Evet. Tamamen hayvancılığa yönelik. Ya. Koyun, keçi, inek sürülerini koruyorlar. Zaten kurt çok burada. Vaşak, ayı, kurt, domuz fazla. Şu karşı taraflarda hep domuz evet, var. Evet, biliyorum. Aynen. Ben avcılık da yapıyorum. Bazen domuz da veriyoruz, köpeklere yediriyoruz yani. Şimdi İbrahim zaten bıraktığı zaman, direkt karşıya. Bunlar da dağlarda geziyor. Evet. Akşama kadar geziyorlar. Şimdi senin kübeye de görelim? Onu da bir getir. Benimkimi onu da... getireceğiz şimdi. Tamam. Bunları tamam. bağladıktan sonra birini burada bırakacağız. Evet. Bu mesela çok kurtçul. Bu acayip kurtçul bu. Kurduğun yani kokusunu alsın. Saatlerce gelmiyor. Ona şahit olduk. Biz Yani biliyoruz gerçekten. Yok <laughs> yok. Abi sen git gel. İbrahim bunlar kaç yaşında bu köpekler? Abi bunlar üçüncü yaşına girecekler. Hepsi mi yoksa ayrı ayrı? Yok hepsi de. Anne şey dişiyle beraber her dördü de Mayıs'tan sonra üçüncü yaşına başlayacaklar abi. Hepsi aynı yaştalar demek ki. O bir oradaki bu serenin e, yedi aylık yavru abi o. Bu, bu yedi aylık değil mi Aynen. bu yavru? ya dişi zaman şeydi Kızandaydı. Hı hı. Evet. Ama Aynen. güzel olmuş ha. Hala bir çağır senin yanına gelir mi? Dişi mi erkek mi bu? Aynen. Dişidir abi. Dişi, Dişidir e, abi. Pek bu sahipli mi yoksa? Yok abi kendine bırakmışım şu anda. Kendine bırakmış. Pek isteyen olursa? İsteyen olursa veririm abi. evet tamam. Bilgimiz yani olsun değerli ondan. Yoksa başka türlü vermem abi. Bakın diğer arkadaşın köpeği gördü. Bunlar hırçınlaştı şimdi. Bilmiyorlar. Bunlar böyle köpeğiler. kere kurdun pozunda gördükleri zaman böyle yapıyorlardı arkadaşlar. <laughs> diğer küpe geldi. Biraz harçınlaştılar. Ağzından sağlam bağladınız mı? Ya abi. <laughs> şey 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 Serkan Bey buraya gel seni Tamam ve bu kaç yaşında? 18 aylık. 18 aylık yani. yani, yani. Davardaydı, saç kesen de aylada, Güzel olmuş ha. Aynen. Küçükken de çekmişti sinileri oldu. Sağ bu da güzel köpek. Serkan bunun cinsi nedir? <gülüyor> <gülüyor> Serkan ve böyle bir gel tutmazlar. Birbirini girse biraz alışkınlar ama yine de yani daha önce yan gel, yana gelmişler. Burru, bol bol vereceğim İbrahim. arkadaşlar. <laughs> arkadaşlar bir videonun yine sonuna geldik. Eee İbrahim arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Serkan'a da teşekkür ederiz. Yanınıza geliyor bizim de uğraşıyor sağ olasın. İbrahim Bey eklemek istediğin bir şey var mı? Sen de güzel bir şey Çok teşekkür ederim. Kamera biraz ya. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Emeğine sağlık. Bir ki varsın. Ben de emeğine sağlık. Allah razı olsun. Güzel, beyleri yetiştiriyorsun. İnşallah karşılığını alırsın. İnşallah, sana insanlar görür. Emeğini verir abi. Teşekkür ederim. Arkadaşlar size abone olun. Beğenin. Serkan sana da teşekkür ederim. Allah'a hoş geldiniz. İnşallah başka bir şekilde daha iyi bir görüntüyle sizlere birlikte olacağız. yine. Bu Serkan arkadaşımızın, bunun, bunun ismi neydi? Tek tek çekeceğim Abi Carlos. Bu Carlos. Evet abi. Ee, bunun Bozu ismini? Abi. Bu da Bozu. Bozu herhalde sahiplenireceğin tahminimi. Evet. evet. Karar aldık abi. Tamam. Ve Tony abi. Bu da Tony. Tony. Abi. Sami tamam İbrahim Bey sana da çok teşekkür ettim. Çok sağ olun. Bizi ağırladığı için Allah çok sağ olun. Teşekkürler. İnşallah teşekkür ederim. İnşallah gitmez, sağ, İnşallah. Teşekkür teşekkür ederim. sağ olasın. Sağ olasın Tamam. Şimdi...